Güneş sisteminin en uzak köşesinde soğukluğun ve karanlığın hüküm sürdüğü bir dünya var. Güneşten o kadar uzaktı ki orada öğle vakti bile alacakaranlık gibi hissediliyor. Mavi rengiyle sessiz ve sakin görünen bu gezegen aslında Güneş sisteminin en şiddetli fırtınalarına, en hızlı rüzgarlarına ve en gizemli sırlarına ev sahipliği yapıyor. İşte karşınızda Neptün. Neptün, Güneş sistemindeki sekizinci ve Güneş'e en uzak gezegen. Aynı zamanda buz devleri olarak adlandırılan gezegen sınıfının da en uç örneklerinden biri. İlk bakışta Uranüs'e benzese de Neptün'ü özel kılan şey sadece rengi değil, derinliklerinde sakladığı aşırı hava olayları, gizemli iç yapısı ve hala tam olarak çözülememiş doğasıdır. Bu gezegenin varlığı diğer gezegenlerin aksine önce matematikle keşfedildi. on dokuzuncu yüzyılda astronomlar Uranüs'ün yörüngesinde küçük ama açıklanamayan sapmalar fark etti. Bu sapmalar görünmeyen bir gezegenin kütle çekim etkisinden kaynaklanıyor olmalıydı. Yapılan hesaplar sonucunda gökyüzünde belirli bir nokta işaret edildi ve teleskoplar o noktaya çevrildiğinde Neptün adeta kendini orada olduğunu kabul edercesine kendini gösterdi. İnsanlık tarihinde ilk kez bir gezegen önce hesaplandı, sonra gözlemlendi. Neptün'ün çapı yaklaşık kırk dokuz bin kilometredir ve Dünya'dan yaklaşık dört kat daha geniştir. Ancak büyüklüğüne rağmen katı bir yüzeye sahip değildir. Neptün'e ayak basmak mümkün değildir. Çünkü gezegenin büyük bölümü yoğun gazlar, buzlar ve sıvı katmanlardan oluşur. Atmosferi çoğunlukla hidrojen ve helyumdan meydana gelirken metan gazı gezegene o karakteristik derin mavi rengini verir. Metan, kırmızı ışığı emdiği için Neptün mavi tonlarında görünür. Güneşten Neptün'e ulaşan ışık yaklaşık dört saat sürer. Yani Neptün'de gördüğümüz ışık aslında saatler önce Güneş'ten yola çıkmıştır. Bu mesafe gezegeni inanılmaz derecede soğuk yapar. Neptün'ün üst atmosferindeki sıcaklık eksi iki yüz yirmi dereceye kadar düşebilir. Bu, Güneş sistemindeki en düşük sıcaklıklardan biridir. Ancak bu aşırı soğuğa rağmen Neptün şaşırtıcı derecede aktiftir. Gezegen, Güneş sistemindeki en hızlı rüzgarlara sahiptir. Bu rüzgarlar saatte iki bin kilometreyi aşan hızlara ulaşabilir. Bu hız, ses hızının bile üzerindedir. Bilim insanları hala şu soruya net bir cevap veremiyor. Güneşten bu kadar uzakta olan bir gezegen bu enerjiyi nereden alıyor?
Neptün'ün iç yapısı bu sorunun anahtarı olabilir. Gezegenin merkezinde dünya büyüklüğünde kayalık bir çekirdek olduğu düşünülüyor. Bu çekirdeğin etrafında su, amonyak ve metandan oluşan yoğun bir buz tabakası yer alıyor. Ancak burada bahsedilen buz bildiğimiz buzdan çok farklı. Aşırı basınç ve sıcaklık altında bu maddeler yarı sıvı yarı katı egzotik formlara dönüşüyor. Bu iç enerji Neptün'ün atmosferini sürekli hareket halinde tutuyor olabilir. Neptün'ün atmosferinde devasa fırtınalar gözlemlenmiştir. Bunların en ünlüsü büyük karanlık leke olarak adlandırılan dev girdaptır. Bu fırtına dünya büyüklüğüne yakın bir alanı kaplayacak kadar büyüktü. Ancak ilginç olan şu ki bu leke zamanla kayboldu. Daha sonra başka karanlık lekeler ortaya çıktı. Bu da Neptün'ün atmosferinin son derece dinamik ve değişken olduğunu gösteriyor. Gezegenin ekseni yaklaşık yirmi sekiz derece eğiktir. Bu da Neptün'de mevsimlerin yaşandığı anlamına gelir. Ancak bir Neptün yılı, dünya yılıyla kıyaslandığında inanılmaz derecede uzundur. Neptün, Güneş etrafında bir tam turunu yaklaşık yüz altmış beş dünya yılında tamamlar. Yani Neptün, keşfedildiğinden bu yana Güneş etrafında sadece bir tam tur atabilmiştir. Neptün'ün etrafında ince ve karanlık halkalar bulunur. Satürn'ün görkemli halkalarıyla kıyaslandığında oldukça sönük olsalar da bu halkalar da gezegenin gizemli yapısının bir parçasıdır. Halkaların büyük bölümü toz ve küçük buz parçacıklarından oluşur. Bazı bölümleri yoğun, bazıları ise seyrektir. Neptün'ün bilinen on dört uydusu vardır. Bunların en büyüğü ve en ilginci Triton'dur. Triton, Neptün etrafında ters yönde döner. Bu durum Triton'un Neptün tarafından sonradan yakalanmış bir gök cismi olabileceğini düşündürür. Triton'un yüzeyinde aktif buz volkanları bulunur. Bu volkanlar sıvı lav yerine azot ve metan püskürtür. Bu özellik Triton'u Güneş sistemindeki en ilginç uydulardan biri haline getirir. Neptün'ü yakından inceleyen tek uzay aracı Voyager iki'dir. bin dokuz yüz doksan yılında gezegenin yanından geçen bu araç, Neptün hakkında bildiğimiz pek çok bilginin kaynağıdır. Voyager ikinin gönderdiği veriler, Neptün'ün sanıldığından çok daha karmaşık bir gezegen olduğunu ortaya koymuştur. O günden bu yana Neptün'e özel başka bir uzay aracı gönderilmemiştir. Bu da gezegenin hala büyük ölçüde bir gizem olarak kalmasına neden olur. Neptün, insanlık için sadece uzak bir gezegen değildir. Aynı zamanda evreni anlama çabamızın bir sembolüdür. Matematikle keşfedilen, teleskoplarla doğrulanan ve hala sırlarını saklayan bu dünya, bilimin sınırlarını çalışmaya devam ediyor.
Belki bir gün Neptün'e özel bir uzay aracı gönderilecek. Belki atmosferinin derinliklerine inen bir sonda bu dev gezegenin gerçek doğasını açığa çıkaracak. Ama şimdilik Neptün, Güneş sisteminin en uzak, en soğuk ve en gizemli bekçisi olarak sessizce dönmeye devam ediyor. Ve biz gökyüzüne baktığımızda o mavi noktada hala cevaplanmamış soruların yankısını hissediyoruz.